Herkese merhaba arkadaşlar. Zaman Avcısı hikayesinin 3. sezon 8. bölümüyle devam ediyoruz. Bir önceki güncelleme Zaman Avcısı'nın 8 ve 9. bölümleri çevrilmemişti. Şimdi 4 bölüm gelmiş sanırım. Katilin Mızrağı. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bölüm 8 Katil Mızrağı. Ne oldu ve neden üzerimde bu aptal elbise var? Sihirden dokunmuş kelimeler yalnızca bir an için net kaldı. Bee'nin dizlerinin bağı çözüldü. Lucian da tam zamanında yanında olup düşmeden önce kolundan yakaladı. Onu kanepeye yatır. Bir büyü yok. Gücünü kaybetmiş cadı var olmayı kullanmış olmaktan pişman gibi görünüyordu. Yine de yorgunluğu, kararlılığını azaltmamıştı. Hohey nabzını ölçerken bir diğerlerine talepkar bir bakış attı. Bir, iyi olmana çok sevindim. Belli ki birçok sorun var. Bir gözlerini devirdi. Elbise için üzgünüm. Giymediğini biliyorum ama seni rahatsız eden bir kıyafetle bırakmak doğru gelmedi. Var olmaya şükürler olsun ki kendine geldin. Vesper başını sallayıp elini alnına koydu. İçinde öyle çok duygu vardı ki ne yapacağını bilemez gibiydi. Son 2 hafta onu fazlasıyla yormuştu. Onu düzgünce muayene etmem lazım. Bizi biraz yalnız bırakın olur mu? Bu kalabalıkta çalışmak zor. Kimse karşı çıkmadı. Yemek odasında Renato'yu oda boyunca volta atarken buldular. O iki ruh. Artık onları duymuyorum. Hiç. Nova, Nihilit'teki varlığın amacından bahsettiğini söylemiştiniz. Bee'nin uyanması ve Renato'nun artık o sesleri duymaması göz önüne alınırsa. Görev tamamlandı. Bu yüzden artefakt diğerlerini serbest bıraktı. En azından iyi haber bu. Bee'nin iyi olması büyük bir rahatlama. Umarım ruhlar cennette huzuru bulmuştur. Sustuklarından önce tek bir kelime duydum gibi geldi. Fırtına. Yaklaşan fırtınanın habercisi. Vesper ona dikkatle bakıp minnetle başını salladı. Çok teşekkürler Renato. Rica ederim, sizi rahatsız etmeyeyim. Ve tekrar hoş geldin Nova. Umarım sonra konuşabiliriz. Renato çıktı. Yakma İttifakı bir sonraki adımı tartışmak üzere kaldı. Herkes masaya oturdu ama kimse konuşmaya başlamadı. Bee'nin kurtarılması sevindirici olsa da ortamda bir korku havası hakimdi. Hava sanki değişti. Sadece bana mı öyle geliyor? Sadece sana değil. Nova ürperdi. Shen haklıydı. Hava gerçekten değişmişti. Daha keskin ve sert bir hal almıştı. Nihilit'te saklanan her neyse inanılmaz güçlü. Sizce bu? Küpü açmadan bilemeyiz. Bir anahtara ihtiyacımız var.
Nova, üzerinde ne okudun? Katilin bıçağı, katilin mızrağı, katilin tüfeği, katilin kılıcı. Bölüme de adını vermiş olan katilin mızrağı. Bu. Catherine'in kocası 2. Henry'nin ölüm koşullarına işaret ediyor. Tabii ki. Nasıl öldüğünü hatırlamıyorum. Tekrar eder misiniz? Henry bir şövalye turnuvasında mızrakla yaralandı. Kontun silahı kırıldı. Parçalar vizöründen girerek gözünü yaraladı. Yaralandıktan 11 gün sonra öldü. Çoğu tarihçi bunu bir kaza olarak değerlendiriyor. Yani anahtar olarak kocasını öldüren kırık mızrağı kullandı, öyle mi? Ne ilginç bir kadın. Bildiğim kadarıyla silahın akıbetine dair bir bilgiye rastlamadık. Vesper dudak büktü. Tırnaklarıyla masaya ritim tuttu. Hayır, ama Diana'nın yarı kurgu bir biyografisinde ilginç bir detay vardı. Kral öldükten sonra Catherine onu kovdu. Kitapta Diana'nın ayrılırken geride sadece bir hançer bıraktığı yazıyordu. Bunun uydurma olduğunu düşünmüştüm ama ya doğruysa? Ya Diana mızrağın ucunu hançere dönüştürüp Catherine'in eline geçmesi için bırakmışsa? Bunun olabileceğini inkar etmiyorum ama Diana'nın amacı ne olabilirdi? Bence duygusal baskı yapmak istemiştir. Yoksa neden dramatik şekilde boş odada hançer bıraksın? Belki de Diana Catherine'i kocasının ölümünden sorumlu tutuyordu. Hançerin bunu hatırlatmasını istiyordu. Catherine'in ölümde parmağı olduğunu düşünmek için sebebimiz mi var? Bizim yok. Ama bu önemli değil. Önemli olan Diana'nın neye inandığı. Catherine diğerlere karşı değildi ve onların hizmetlerinden sürekli gizlice de olsa faydalanıyordu. Eğer Diana bunu biliyorsa, ki biliyordu. Var olmayla etkileşime girmesinin bir cezayı beraberinde getirdiğine karar vermiş olabilir. İlahi bir ceza. Catherine'den en değerli şeyi aldılar, kocasını. Bütün bunlar elbette harika ama ya kitaptaki hançer aslında uydurmaysa? Vesper omzunu silkerek bacağını diğerinin üzerine attı ve sandalyesine yaslandı. Her zamanki gibi bilgileri kontrol edeceğiz ve az da olsa mantıklı gelen her ipucuna tutunacağız. Eleme yöntemiyle ilerleyip çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. İşin özü bu. Eğer her şey kolay ve basit olsaydı, eğer her bilmeceye sadece tek bir bariz çözüm olsaydı, kaynak çoktan birinin eline geçerdi. Bu yol sabrımızı, zekamızı ve azmimizi sınamak için var. Bana inan Onyx. Ben de netlik istiyorum. Ama biz dünyadaki güç dengesini değiştirebilecek en güçlü eseri arıyoruz. Onu saklayan insanların yanlış ellere geçmemesini sağlamak istemesi şaşırtıcı değil. Artık yaklaştığımızı hissediyorum. Çelik gibi bakışlarını odadakilerin üzerinde gezdirdi. Sanırım hepimiz bunu hissediyoruz.
Nova kitabı kapatıp güzelce gerinerek boynunu esnetti. Bugün de dün olduğu gibi yeni bir şey öğrenememişti. Geriye sadece göreve giden Vesper ve Lucian'ın Fransa Ulusal Kütüphanesi'nden değerli bir şey getirmesini ummak kalmıştı. Mır. Derin bir nefes aldı ve gözlerini kapatıp kitap yığınının yanında kıvrılmış Onyx'i yavaşça okşamaya başladı. Avcı için çalışmak. Kedi yanındayken her zaman daha kolay olurdu. O sadece uyuyup huzurla mırıldansa bile. Artık geç oldu. Belki de yatağa gitme zamanı gelmiştir. Geniş bir esneme anında bir elinde bazı belgelerle ofise girdi. Nova onun selamlayan gülümsemesine el sallayarak karşılık verdi. Bee'nin ne kadar çabuk iyileştiğine biraz imrenmişti. Bana Jorge hala tentürleri damardan veriyor. Bir parmak şıklatarak dikkatini çekti. Git uyu, gözlerinin altı torba olmuş. Nova burnundan soluyarak güldü. Teşekkür ederim bu yorum için. Bunu duymam çok önemliydi gerçekten. Bir sandalyeyi çekip oturdu ve sağ ayağını sol dizinin üzerine attı. Dikkatli bakışları belgelerin satırlarında dolaşıyordu. Muhtemelen Vesper'ın işlerinden biri. Kadının odaklanmış yüzüne bakarken Nova düşündü. Nihilit'te olan tek kişi o ve biz bunu hiç konuşmadık. B ile konuş. <clears throat> B. Merak ettim de Nihilit'te ne gördün? B belgeleri kenara koydu ve hafifçe kısılmış gözlerle ona baktı. Ardından hafif bir gülümsemeyle bakışı yumuşadı. Güzel bir rüya. Hatıralarına biraz daha daldığında yüz ifadesi yine değişti. O kadar güzeldi ki uyanmak istemedim. Evet, ilk sınavın özeti bu zaten. Görünüşe göre herkes için aynı. Kabul etmek gerekiyordu ki. Özeti anladım avcı. Peki neden devam etmedin o zaman? Söyledim ya, uyanmak istemedim. Yani sınavı bilerek mi bıraktın? Bir omuz silkti. Soru bir süre havada asılı kaldı. Bana öyle bakmayı bırak. Kendimi güçlü sanıyordum. Sadece fiziksel olarak değil, ruhen de. Meğerse pek de haklı değilmişim. Ellerine bakıp onları yavaşça avuç içleri yukarı çevirdi. Orada her şey basitti. Hiçbir trajedi yoktu. Ne benim hayatımda ne de sevdiklerimin hayatında. Ailemle Yeni Zelanda'da yaşıyorduk. Her sabah sörf yapıyor, akşamları barda çalışıyordum. Kusura bakma, belki uygun değil ama rüyanda konuşabiliyor muydun? Hayır, her zamanki gibi büyü kullanıyordum. Ah, anladım. Dilsizliğim beni pek rahatsız etmiyor. Bazen tabii ki birine bağırmak isteyip yapamadığında sinir bozucu oluyor ama genel olarak. Bilmiyorum, hayatım hep böyle geçti. Anlatmam gerekenleri anlatmama engel olmuyor. Yeter ki karşımdaki okuma bilsin.
Sanırım bilincim bu konuda düzeltecek bir şey olmadığını düşündü, diğer anlardan farklı olarak. Doğuştan mı dilsizsin? Evet, annem doğum sırasında bir şeylerin yanlış gittiğini söylemişti. Asfiksi ve ses tellerimde kısmi felç olmuştu. Annem her şeyin doktor hatası olduğunu düşünüyordu. O diğerdi. Doktor ise sıradan biriydi tabii. Hatta onu dava etmişti. Sonunun ne olduğunu tahmin edebilirsin. Diğer olduğunuz için tabii. Bir şey olmadı. Üzgünüm. Önemli değil. Zaten ne bekliyordu ki? Bu arada sen ne rüya gördün? Nova dudaklarını büzerek elbisesinin kumaşını çekiştirdi. Sıradan bir hayat. Müzede çalışmak, arkadaşlarla zaman geçirmek. Ve babanla. Evet. Güzeldi muhtemelen. Ne? Gerçek dünyanın karmaşasından uzakta onunla biraz zaman geçirmek güzeldir dedim. Ben, evet, evet güzeldi. Bir yöne eğilip hafifçe omzuna yumruk attı. İyi iş çıkardın, çıktın oradan. Tamam, git artık. Benim de bu evraklarla işim var. Tamam, iyi geceler. Nova esnememeye çalışarak kapıya doğru yürüdü. Uyanan Onyx masadan atlayıp onun peşinden gitti ama kendi odasına değil, gece yürüyüşüne çıktı. Hızla pijamasını giyip Nova sevdiğine sarılarak yatağa uzandı. O gözlerini açmadan homurdandı. Ay beraber mi yatıyorlar? Ah, ayakların buz gibi. O zaman sen ısıtırsın. Shen sadece burnundan soluyarak onu daha sıkı sardı. Böyle ufak detaylara bayılıyorum <laughs> hikayelerde. Birkaç gün ve gece daha aradıktan sonra Nova, Vesper ve Lucian'ı ofisine davet edip bulduğu bilgileri anlatmasını istedi. Tanıdık bir heyecan onu sardı. Hoş bir ilham ve onun için hiçbir şeyin imkansız olmadığı hissi. Yani kütüphaneye yaptığımız baskın boşuna değilmiş demek. Ah, hiç de boşuna değilmiş. Catherine'in ölümünden sonra kişisel eşyalarına ne olduğu hakkında hala çok az bilgiye sahibiz. Ama bir teorim var. Hermetizm, dini, felsefi, büyülü, gizemli bir öğretidir. Rönesans döneminde Avrupalı simyacıların doktriniydi. Catherine'in gizlice hermetikçileri desteklediğini biliyoruz. Ve hermetikçiliğin ilkeleri birçok ezoterik hareketin temelini oluşturduğundan gizli toplulukları araştırmaya karar verdim. Catherine'le ölümünden sonra Gül ve Haç kardeşliğinin üyesi olan kişiler arasındaki bağlantıyı bulmayı başardım. Nova, Vesper'a doğru bir mektup destesi itti. Orada belirli satırları ve kelimeleri vurguladı. Lucian da metni okumak için daha da yaklaştı. Koruma emanet edildi. Ayı güneşten ayıran parça. Evet, Catherine güneştir, Henry aydır. Henry güneştir, Diana aydır. Diana güneştir, Henry aydır. Henry güneştir, Catherine aydır. Ay bu çok zor. Tekerleme gibi de oldu. Doğru cevap Henry güneştir, Catherine aydır. Ve bu hançere bir gönderme. Benim teorim bu. Catherine hançeri Gül Haçlılara verdi. Veya miras bıraktı ve ölümünden sonra onlar onu korudu.
Daha fazla bakmadım ama yazışmalarından hançerden daha fazla bahsedildiğinden oldukça eminim. Ve eğer şanslıysak şu anda nerede olduğunu öğreneceğiz. İyi, çok iyi. Nova gülümsedi. Kendinden son derece memnundu. 72 olmuş. Vakit kaybetmeyelim, tamam mı? Bir hafta sonra. Nova çantasını koltuğa fırlattı ve kompartımanın kapısını kapattı. Oh, Renato ile birlikteydi. Tek başınaydı. Bu seçenek çıktığına göre herhalde romantik bir seçenek değildir, alalım. Rahat bir nefes alabilir miyiz? Nova omuz silkti. Gürültülü tren istasyonunda kıyafetlerine yapışan tozu silkti. Ha, kıyafet değiştireceğiz. Şunu alalım. Seçimin tamam mı? Evet, tamam. Şimdi saçımızı değiştireceğiz. Şu toplu saçları sevdim. Onlardan alabiliriz. Seçimim tamam mı? Evet, tamam. Aksesuar mı? Gözlük mü? Aksesuar. Piercing. Piercing alalım ya. Gözlükleri sevmiyorum. Seçimim tamam mı? Evet, tamam. Teorik olarak bundan sonra kimse bizi rahatsız etmemeli ama bunu garanti edemeyiz. Magisterium toplu taşıma araçlarındaki varlığını artırdı. Bu yüzden rahatlayamayız. Renato hayal kırıklığıyla başını iki yana salladı. Trenle seyahat etmenin bu kadar stresli olabileceğini hiç düşünmemiştim. Ay, Renato ne kadar güzel görünüyor. İyi yani. Diğerler gerçekliğine hoş geldin. Magisterium en sıradan şeyler söz konusu olduğunda bile birçok engel ve komplikasyon yaratmayı başarıyor. Ben özür dilerim Nova. Hala utanıyorum. Hey hey, şimdi bunun zamanı değil. Her şey yolunda. Bu arada bana eşlik etmeyi kabul ettiğin için teşekkür ederim. Bu şekilde çok daha rahatım. Çok mutluyum. Biletimi ve belgelerimi ayarladığı için Vesper'a tekrar teşekkür etmem gerekecek. Bu arada belgelerden bahsetmişken düşürmüşsün. Eğildi ve kimlik kartını yerden aldı. Lanet olsun. İyi ki burada düşmüş. Yolda bir yerde düşseydi kötü olurdu. Bir bu eksikti. Renato'dan sahte kimliği alıp kimlikteki adına bakan Nova onu çantasının cebine koydu.
Karşılıklı koltuklara oturup pencereden dışarı baktılar. Trenin ritmik sesi özel bir, sıcak bir huzura sürüklüyordu. 7 saat sonra Paris banliyösünden geçen manzaralar yerini Barcelona'nın görüntülerine bırakacak. Umarım boşuna gitmiyoruzdur. Sabırsızlanıyorum. Umarım boşuna gitmiyoruzdur. Tüm o mektupları doğru yorumladıysak 1928'den beri hançer herkesin gözü önünde. Piskopos Köprüsü'nün altında asılı duruyor. Gözlerini kapatarak kitaplardan hatırladığı görüntüleri düşündü. Barcelona'nın gotik mahallesinde küçük bir köprü ve kemerin altına gizlenmiş bir detay. Hançerle delinmiş bir insan kafatası. Acaba gerçek mi? Ve eğer gerçekse kime ait? Ne kadar ileri gittiğimizi düşünüyorum da. Kaynağın peşine düşeli sanki bir ömür geçti. İtalya, Fransa, İspanya. Rönesans dönemi bir ressam, kadim güçlü bir soy ve kraliyet ailesi. Ve şimdi gizli cemiyetler. Tüm bunlar heyecan verici, sıkıcı olmaya başladı. Heyecan verici. Bu gizemleri çözmeyi çok seviyorum. Sanat ve tarih tutkunu biri için bundan daha iyi bir uğraş yok. Nova, bir şeyler atıştıracak bir şey var mı diye bakmaya gidiyorum, tamam mı? Tamam. Renato çıktı. Nova ise gerinip bakışlarını bulanık ağaçlara çevirdi. Gazete oku. Okuyalım bakalım. Çantasından istasyonda şans eseri aldığı İtalyanca gazeteyi çıkardı. Birinci sayfadaki başlık hemen gözüne çarptı. Papa ölüm döşeğinde. Sağlık durumu son aylarda sıkça tartışma konusu olmuştu. Ancak Vatikan hastalığa dair söylentileri yalanlayarak Papa'nın sağlıklı olduğunu belirtmişti. Yalnızca bugün Vatikan basın ofisi Papa'nın kritik durumda olduğunu doğrulayan bir açıklama yayımladı. Nova hastalık tanımını atladı. Ölümü kardinallerden oluşan konklavda yeni bir papa seçilmesine sebep olacak. Kutsal taht için en muhtemel adaylar arasında şunlar sayılıyor. İsimler, isimler, isimler. Ve Nova'nın babası. Babam bir sonraki papa olabilir. O bu role layık. Okuyamadım ya. Bu konuda ne hissettiğimi bilmiyorum. Umarım bu gerçekleşmez. Arkadaşlar bu bağlılığı etkileyebileceği için burada 3'ü seçelim. Onun döneminde Vatikan asla büyülü nüfuzu kabul etmez. Öte yandan zaten bu asla olmayacak. Kardinaller arasında bize karşı daha liberal olanlar var. Ama konklavda kesinlikle seçilmeyecekler. Birden kompartıman kapısı açıldı. Nova bir anda vücudunun gerildiğini hissetti. Kapı tekrar çaldı. Bu Renato değil. O böyle çalmazdı. Hareketsiz kal. Aç. Nova nefesini düzene soktu. Kalktı ve gülümseyerek kapıyı açtı. Gerginliğini belli etmemek için kıyafetini düzeltmemeye çalıştı. Karşısında elbette Magisterium üniformalı bir adam duruyordu.
Günaydın, bir şey mi oldu? Fiil çekiminde hata yaptığına emindi. Fransızcası hala istediği seviyede değildi ama üzerinde çalışmaya başlamıştı. Hayır madam, sadece yolcu kontrolü. Bu vagonda sadece sıradan yolcuların seyahat ettiğinden emin olmalıyız. Sanki bunu söylemekten ölümcül derecede yorulmuş gibi cümleyi bir hışımla söyledi. Kayıtsızlığı yüzünden tüm yüz hatları neredeyse yüzünden kayıyordu. Soyadınız? Ah, Serato. Kayıtlarına bakarken onayla başını salladı. Lütfen kimlik ve bilet. Kadın adama kimliğini uzattı. O ise göz ucuyla bakıp ardından ismi cep bilgisayarına girdi. Burnunu çekti. Sol bileğinizi görebilir miyim? Gücen. Kabul et. Reddet. Gücen. Ah ama bu. Nasıl denir sizde Fransızca? Kabul edilemez. Yanlış telaffuz edilen kabul edilemez ifadesi karışıklık yarattı. Tam zamanında. Aa, meğerse doğru <laughs> söylemiş. Ben yanlış yazıldı diye düşünmüştüm. Nova hızla kolunu sıvadı ve sessizce gerekli büyüyü okuduktan sonra şaşkın Magisterium hizmetkarının yüzünün önünde elini salladı. Var olmayı teninde belirmeden sadece bir an tutabildi ama o an yeterliydi. İşte bildiğim. İşte bileğim. Tatmin oldunuz mu? Acaba beni yine böyle aşağılayacak mısınız? Sakin olun hanımefendi. Sıra dışı bir şey hissetmedim. Sıra dışı bir şey istemedim ki. Haberleri izlemiyor musunuz? Dünyada neler olup bittiğini bilmiyor musunuz? Ben sadece işimi yapıyorum. Kahrolası İtalyanlar. Sahneyi tamamlamak için Nova daha da yüksek sesle söylenmeye başladı. Bu sefer kendi ana dilinde. Moncorje kavga edecek modunda değildi. Kompartımandan çıkıp gitti. Renato kısa bir süre sonra geri döndü. İyi misin? Vagon restoranda evrak kontrolü vardı. Bileğimi kontrol ettiler. Beni de kontrol ettiler. Sorun çıkmadı. Harika. Endişelendim. Gerek yoktu. Ben güçlü bir kadınım. <laughs> Hiç şüphem yok. Bak, çok güzel şeyler aldım. Nova başını salladı. Elindeki renkli paketlere baktı. Hep şeker almışsın. Ne yani? Hepsi lezzetli. Renato'nun getirdiklerini masaya yaydılar ve şeker, çikolata, jelibon ayıklamaya başladılar. Bunları çocukken de yerdim. Heyecanla paketi dişiyle açıp ayıcık şeklindeki şekeri ağzına attı ve ekşilikten yüzünü buruşturdu. Eskisi gibi ekşi. Nova da bir tane denedi ve irkildi. Of, buna ne koymuşlar? Pakete uzandı ama Renato ondan önce kaptı. Midemi delse bile bu kimyasalları keyifle yememe izin ver. Tamam, tadını kaçırmayacağım. Kiraz dolgulu iki şeker açıp birini kıza uzattı. Baban severdi değil mi?
Evet, nereden biliyorsun? Haftada bir evimize gelirdi. Babamla çok yakın arkadaştı. Aa, anladım. Ağızdaki çikolata ve kiraz tadı birden acılaştı. Nova elindeki ambalajı buruşturmaya başladı. Seni üzdüm mü? Hayır, sadece garip. Babam hakkında böyle şeyleri başkasından duymak. Bana kendisi hakkında neredeyse hiçbir şey anlatmazdı. Bahse girerim, onu benden daha iyi tanıyorsundur. Seninle nasıldı? Sıcakkanlıydı, iyiydi. Çocukken babamın yanında beni överdi. Hatırlıyorum, şekersiz ve sütsüz çay içerdi. Çocuk aklımla bana bu delilik gibi gelirdi. Nova istemsizce gülümsedi. O da şekersiz ve sütsüz çay içerdi. Onun işiyle ilgilenmeye başladığımda aramızda çok şey değişti. O zaman kilisenin kardinali olduğunu öğrendim. Ondan önce o sadece babamın arkadaşıydı. Sonraki birkaç dakika boyunca trenin tekerlek sesleri eşliğinde sessiz kaldılar. Kendi düşüncelerinde kayboldular. Kısa süre sonra Renato tekrar konuştu, sessiz ve temkinli bir şekilde. Sanırım sen onu benden farklı tanıyorsun Nova. Daha derin. Belki de onun kendini tanımadığı kadar iyi tanıyorsundur. Ne demek istiyorsun? Seni kızı olarak kabul etti. Aslında seni kızı olarak kabul etmek zorunda değildi. Zorunda değildi ama bu kesinlikle onun beni manipüle etmesini kolaylaştırdı. Renato başını salladı ama dudaklarının titremesinden aslında daha fazlasını söylemek istediği belliydi. Kardinal sana iyi bir baba olmadı. Bu apaçık bir gerçek. Sana böyle davranması beni öfkelendiriyor. Ama bu öfke beni sardığında bunun sadece ona değil kendime de yönlendiğini görüyorum. İkimiz de seni hayal kırıklığına uğrattık çünkü kilisenin dogmasının zihnimizi bulandırmasına, bizi Hristiyanlığın gerçeğinden koparmasına izin verdik. O, diğerlerinin varlığının dünyayı sonsuz acılara mahkum edeceğine inanarak misyonuna başladı. Ben de bu misyona katıldım. O seni mutlu bir çocukluktan mahrum bıraktı. Ben bileğinde korkunç bir yara izi bıraktım. Ya. Renato. Gerek yok Nova. Bana kızgın olmadığını biliyorum. Ama bilmeni istiyorum. Sana ve onlarca diğere verdiğim acıyı unutmadım. Asla unutmayacağım ve hayatımı bu pişmanlıkla yaşamaya devam edeceğim. Başını cama çevirip derin bir nefes aldı. Kardinal ve ben, ikimiz de suçluyuz. Var olma tarafından seçilmiş tüm insanlara karşı. Ama sonunda gözlerim açıldı. Tanrı'nın lütfuyla ve büyük ölçüde seninle tanışmam sayesinde. Ve artık düşünmeden edemiyorum. Belki baban da bunu yapabilir. Nova başını salladı. Çelişkili duygular tenine bir iğne gibi saplandı ve damarlarında dolaştı. Bir yanım buna inanmak istiyor. Diğer yanım hala çok kırgın. Üçüncü bir yanım ise umut etmeye bile cesaret edemiyor.
Konuştuğunda sesi titriyordu. Bunu düşünemem. Sadece düşünemem. Evet tabii anlıyorum. Özür dilerim. Nova iç çekti. Konuşacak başka bir konu aradı. Ailemizi yeterince konuştuk. Şimdi sıra sende. Bana mı sıra geldi yani? Peki. Neyi merak ediyorsun? Piskopos'un yanında büyüdüğünü söylemiştin. O yeminini mi bozmuş? Hayır, annem öldükten sonra Tanrı'yı buldu. Ah, onu hatırlıyor musun? O öldüğünde daha 2 yaşında bile değildim. Yani hayır. Renato düşünceli bir şekilde çikolata toplarını sıraya dizmeye başladı. Yine de aklımda bir görüntü var. Annem bir sabah güneşli bir odada yatağımın kenarında duruyordu. Arkadan ışık saçlarına vuruyordu ve bu ona bir hale görünümü veriyordu. Ama neredeyse eminim ki bu gerçekten olmadı. Ben sadece onu hatırlamak istediğim için kafamda yarattım. Büyükannem ve babam onun çok huysuz ama anlayışlı ve çok iyi biri olduğunu söylerdi. Evde annemin bir sürü fotoğrafı vardı. Bir keresinde. Renato, Barcelona'ya giden yolda sana eşlik edebildiği için mutlu. Sonraki 7 saati Nova aşırı miktarda tatlı yiyerek, kitap okuyarak ve hoş sohbetlerle geçirdi. Tren varış noktasına ulaştığında Barcelona olağanüstü sıcak bir geceyle onları kucakladı. Bu da geçiş bölümü gibiydi. Yumuşak bir bölüm. Ve bitirdik. 9. bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.